Oyun dünyasında bu ay programından herkese merhabalar. Bu videomuzda Mart ayı içerisinde çıkış yapacak oyunlardan dikkat çekenlere yakından bakacağız. İlk oyunumuz Gran Turismo 7. Simülasyon araba yarışı denildiğinde akla gelen ilk serilerden biri olan, gerçekçiliği ön planda tutarken bir yandan da absürt seviyedeki bazı araç ve pist tasarımlarıyla işin keyif yönünü asla unutmayan Gran Turismo serisi 7. oyunuyla birlikte Mart ayı listemizin ilk sırasında yer alıyor. İlk oyundan bu yana alışık olduğumuz sunum tarzı, tek başınıza yapay zekaya veya diğer oyunculara karşı mücadele edebileceğiniz pek çok farklı yarış modu, daha iyi dereceler yapmak, daha iyi bir sürüş çizgisi tutturmak adına kendinizi geliştirmeye iten yapısı ve önceki oyunlardan da aşina olduğumuz bakanın dibini düşürecek seviyedeki fotoğraf modu özelleştirmeleriyle birlikte Gran Turismo 7 4 Mart'ta PlayStation 5 ve PlayStation 4 sahiplerini bekliyor.
It's just a playtest.
Pek çoğumuzun çocukluk döneminde heyecanla takip ettiği ve popülaritesini her daim canlı tutan Amerikan güreşinin oyun dünyasındaki en büyük prodüksiyonlu yapımı WWE 2K serisi Mart ayında yeni oyununa kavuşuyor. Özellikle yeni oyunlarında isim değişikliği dışında pek fazla gözle görülür yenilik yapmamasıyla eleştirilen seri adına oyuncuların sesi duyulmuş olacak ki önemli geliştirmeler yapılmış. Yapımcılar oyuna eklenen pek çok yeni ve gerçekçi hareket animasyonuyla birlikte yepyeni bir hissiyat vereceğini iddia ediyor. Oynanışın bu iddiayı doğrulayacak şekilde değişip değişmediğini ise ancak oyunun çıkışıyla birlikte göreceğiz. WWE 2K22 11 Mart'ta PC, PS5, Xbox Series, PS4 ve Xbox One için çıkış yapacak. Tango Gameworks tarafından geliştirilen ve dağıtımcılığını Bethesda'nın üstlendiği Ghostwire Tokyo, Mart ayının merakla beklenen oyunlarından bir tanesi. Esrarengiz kayıp vakalarının artışı ve buna bağlı olarak Tokyo nüfusunun azalması karşısında neler olup bittiğini araştırmaya koyulan bir karakteri kontrol ettiğimiz oyunda mistik olaylar, doğaüstü yetenekler ve çözülmeyi bekleyen pek çok gizem bulunuyor. Gerilimin had safhada yaşandığı atmosferiyle dikkat çeken oyun ilk olarak geçtiğimiz yıl için duyurulmuş, sonrasında da 2022'ye ertelenmişti. Devamında ise net çıkış tarihine kavuştu. Eğer son saniyede yeni bir erteleme daha almazsa Ghostwire Tokyo 25 Mart'ta PC ve PlayStation 5 için oyuncularla buluşacak. Kış sporları temalı oyunlar son yıllarda popülaritesini arttırmaya devam ediyor. Buna bağlı olarak daha büyük prodüksiyonlu yapımlarla karşılaşıyoruz. Onların en yenisi ise bu ay çıkış yapacak olan Shredders. Snowboard tutkunlarının ilgisini çekebileceğini düşündüğüm oyun Foam Punch tarafından ve Microsoft işbirliğiyle geliştiriliyor. Bunun bir sonucu olarak da Game Pass sisteminin bir parçası olacak. Açık dünya üzerinde çevrim içi oyun modlarına ve hikaye moduna ev sahipliği yapacak olan oyunda üzerinde ustalaşabileceğiniz pek çok hareket yer alacak.
Şayet kış sporlarını veya özel olarak snowboard'u sevenlerdenseniz 17 Mart'ta PC ve Xbox Series konsolları için çıkış yapacak ve Game Pass sistemine eklenecek olan Shredders'a göz atabilirsiniz. Nintendo'nun tıpkı Mario, Pokemon ve Zelda gibi uzun yıllardır oyun yelpazesinde yer alan Kirby serisi bu ay yeni oyununa kavuşuyor. Kirby and the Forgotten Land ismiyle çıkış yapacak olan oyun 3 boyutlu bir dünyada geçecek ve platform macera türünün temsilcilerinden biri olacak. Yine birbirinden farklı platformlara, çeşit çeşit düşmana ve engele karşı mücadele vereceğimiz oyun tatlı ve sevimli atmosferini oturaklı oyun mekanikleriyle süsleyerek etkili bir deneyim sunacak gibi duruyor. Söz konusu Nintendo ve esas serilerinden biri olunca haliyle Kirby'den beklenti de büyük. Kirby and the Forgotten Land 25 Mart'ta Nintendo Switch için çıkış yapacak. Yine yeni yeniden ya da yine yeni değil ama yeniden. Evet, PlayStation 3 ve Xbox 360 neslinin son demlerinde çıkış yapan, devamındaki bir nesil boyunca satış listelerinin ilk 10 sırasından düşmeyen ve artık 3. konsol nesline de çıkış yapmaya hazırlanan Grand Theft Auto 5 ve tabii ki olmazsa olmaz yancısı yeni bir GTA oyunu beklerken bu kadar uzun yıllar geçmesinin başlıca sebebi GTA Online, 15 Mart itibariyle yenilenmiş dokuları, keskinleşen grafikleri ve yeni nesil konsolların hızlı SSD diskleri sayesinde gelen daha düşük yükleme ekranı süreleriyle birlikte PlayStation 5 ve Xbox Series oyuncularıyla buluşacak. Bu cümlem kadar uzun soluklu olan ve 9. yılında yeni bir çıkışa hazırlanan GTA 5 için yolun sonunun neresi olduğunu sanırım henüz kimse kestiremiyor.
Product Inspector.
Mart ayının diğer öne çıkan oyunlarına bakacak olursak, Valve'in yeni el konsolu Steam Deck'in çıkışı şerefine yayınladığı Aperture Desk Job 1 Mart'ta PC için, Elex serisinin devam oyunu Elex 2 yine 1 Mart'ta PC, PS5, Xbox Series, PS4 ve Xbox One için, gemi yolculuğu temalı macera oyunu Far Changing Tides önceki oyunlarla aynı kaderi paylaşarak 1 Mart'ta PC, PS5, Xbox Series, PS4, Xbox One ve Switch için. Mart ayında çıkış yapan oyunlar kendi aralarında sözleşti mi bilmiyorum ama Shadow Warrior serisinin devam oyunu Shadow Warrior 3 de yine 1 Mart'ta PC, PlayStation 4 ve Xbox One için. Assassin's Creed Valhalla'nın oyuna yaklaşık 40 saatlik yeni oynanabilir içerik ekleyecek olan oldukça büyük çaplı genişleme paketi Dawn of Ragnarok az önceki zinciri kırarak 9 Mart'ta ana oyunun çıktığı tüm platformlar için.
Korku ve gerilim temalı FPS aksiyon oyunu Expedition Zero 24 Mart'ta PC için ve geçtiğimiz yılın Temmuz ayında PC ile Xbox konsollarına boy gösteren The Ascent bu kez 24 Mart'ta PlayStation konsolları için oyuncularla buluşacak. Peki sizin merakla beklediğiniz oyunlar hangileri? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzda Mart ayında çıkış yapacak oyunlardan dikkat çekenlere yakından baktık. Bir başka videoda görüşmek üzere, herkese iyi oyunlar.